Herkese merhaba arkadaşlar, Mobil Mafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte normal bir gameplay dışında bir şey deneyeceğiz. Bugün troll yapmayı deneyeceğiz. Nasıl troll yapmayı deneyeceğiz? Bildiğiniz adamı trolleyeceğiz. Bu video dolu dolu olmasını istiyorum. Şurada karşıya doğru iniş yapacağım. Çok konuştum. Karşıdan inşallah adamlar gelir. Karşı temizleyip oradan da trollümüze geçeceğiz. Yani troll arkadaşlar oyunun başında değil. Oyunun sonunda adam tank aldığı zaman adamı trollemeye çalışacağız. İnşallah trolleyebiliriz. Şöyle bir deliği tutturalım. Evet. Girdik buradan. Ben silah bulmaya çalışacağım. Silah, oyun, silah. Adamlar var, oyun, silah. Silah, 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 silah. Şöyle bir Allah Allah lan bu oyun niye silah vermiyor? Şöyle bir bakalım buraya da. Yok artık. Silah versene oyun. Arkadaşlar oyun silah vermiyor. Ha şurada var bir tane. Allah'tan var, yoksa var ya. Bu ne? Oo güzel güzel. Bu arada sınıfımızda gözcü sınıfı. Şöyle adam yukarıda. İki kişiler. İki kişiler. En üst kattalar. En üst. Aha buradalar. Lan klon. Şerefsiz klon. Nasıl korktum lan? Bir anda adamın şeyi yok oldu. Bir kişi daha var. Neredesin? Aa, karşı binada. Bir kişi daha var arkamda, sıktı. Ne oluyor lan? Hemen gözcü atacağım şuraya, canımı basayım. Adamı görmeye çalışacağım. Gördüm. <laughs> Ay gel gel. Gel oğlum. Şuraya gözcü atacağım. Tamam. Oho, etrafa bu adam lan. Hop bunu aldım. Hemen bu tarafa döneceğim. Sen neredesin çocuk adam? Burada. Nerede lan? Şu binada görmüştük. Aha gözcü attı. Gözcü attı. Hayatını kaybetti arkadaşlar. Hangi binada? Şunda galiba. Biraz önce aha karşıda. Direkt basacağım. <gasps> Allah belanı vermesin senin. Unutmam.
Ve mermilerini alacağım. Mermi önemli bir unsur. Şöyle. Bu ne lan? Her yerde de tip 25 var. Şöyle. Bir kişi daha var arkadaşlar burada. O nerededir? Burada. Yo. XPR şimdilik gerek yok. Var. Bir an karar değişti. Aha. Arkadaşlar bu elimdeki gördüğünüz silahla uzak yerlere sprey atabilirsiniz diyeceğim de ne kötü sprey attım adam. Adamın üstüne 60 mermi sıktım. Anca öldürebildim. Lan oğlum gebersene lan, bunlar niye gebermiyor ha? Oo, baya güzel loot varmış. Tipi alacağım buradan ya. Arkadaşlar çünkü o silah varken, yani UL736 varken, abi adam daha var. O silah varken koşamıyorum, gidemiyorum. Aha, tip 25 sprey. Hiç beceremem bu spreyle. Ama sonunda güzel döndük. Tamam, buradan 5. kilimizi de aldık. Bayağı iyi ilerliyoruz. Tank atana kadar artık arkadaşlar takılacağız öyle. Şöyle bir bakalım etrafa, daha adam falan var mı? Adam yoksa da hafiften loot yapacağım çünkü hiç mermim yok. Mermi lazım. 134 tane bana yetmez biliyorsunuzdur. Ben genellikle 1000 tane mermiyle dolaşıyorum. <clears throat> Adamcıklar neredesiniz? Şöyle bakalım da. Adam falan da görünmüyor. Şöyle. Hiç etrafta adam yok. Tamam, güzel. Burayı temizledik. Şimdi başka yerlere gideceğiz. Şurada araba varsa. Bu eve girmiştik biraz önce. Hiç silah falan yok lan anladım. Bu nasıl iş ya? Burada iyi mermi var. Çok iyi. Gözcümüz de var. Onu da atalım şuraya. İyice arkadaşlar adamları öldürdüğümden emin olmak istiyorum. Tamam. Şurada ne var? Şansıma da hiçbir şey çıkmadı buradan ya. Oğlum bir araba verir oyun ya. Her zaman o köşede araba olur. Bu sefer de yok. Şöyle. Gidiyorum. Şu köşede araba olması gerekiyor. Onu bulacağım. Alacağım. Var mı burada? Var mı? Var. Tamam. Şükür ya. Oyun bir araba koysaydın kenara köşeye bir koşturmasaydın bizi bu kadar iyi olacaktı ama. Adamcıklar yok musunuz buralarda lütfen? Ama burası da temiz görünüyor.
Kasalar da açılmamış. Koskoca launch bizi şimdi hiçbir kişi bile mi yok? Aa, 217 buldum. 217'yi kaparım. Havada kaparım. Karada kaparım. Şuraya bu sağ silah kutusuna da bakacağım. Mermi lazım. Ya gidiyor. Silah kutusundan pompalı mı çıkar ya? Bu arada arkadaşlar pompalıyı da çok iyi kullanırım. Bunu da size söyleyeyim. Pompalı challenge da yapabiliriz. Şöyle yeniden arabama binip gideceğim ya. Bravo bravo. Şöyle bir gidelim dönelim. Şöyle bir gideceğim arkadaşlar çünkü hiç adam yok ya. Çok düzgün park etmedim mi diyeceğim. Burada da adam yok ya. Kafayı yiyeceğim. Bayağı drop falan da attı da. Tank atmasına az kaldı. Bu tank değil. Bundan sonra gelecek olan drop tank drop'u. Adam kaldı. Arkadaşlar ben bu sarı uçakları adamlar öldüğü zaman arkadaşlarını kaldıranları zannediyordum da o değilmiş. Geçen gün kardeşimle oda maçı attık. Orada da bir sürü sarı uçak geçti. Bu sarı uçaklar ne yapıyor hiç bilmiyorum. Airdrop'tan arkitelli egzotik çıkaracağım. Pompalı çıkıyor, bu nasıl iş? Kafayı yiyeceğim. Al şu seviye çileği niye almıyor? Tamam. Adam mı lan o? Vallahi adam. Güzel. Vurdum bayağı. Geliyor geliyor geliyor. Gel. Hoş geldin. Güle güle. Bunun takım arkadaşı falan yok mu? Bu tek başına dolanıyor mu buralarda? Arkadaşlar bu arada bizim bütün oyunlarımız, bütün girdiğimiz oyunlar ne oluyor biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. One Man Squad. Yani tek başımızdayız ya da abimle girdiğim zaman Two Man Squad. Yani biz squad takımlara karşı savaşıyoruz. Bir şu airdrop'a da gideceğim. Bugün airdrop gezmeyi düşünüyorum. Ondan sonra tankın içine bineceğim, dışına çıkacağım, üstüne çıkacağım. Yapabildiğim çok şey yapacağım. Yani bayağı iyi olacak ya. Bir görece tam şu Doha. Doha'da da kimse yok. Ama bu nasıl oyun ya? Hiç kimse çıkmıyor karşımıza. Şöyle Pipilendeki şeye de gidelim. Airdrop. Alalım. 7 tane adrenalin. Adrenalin olması iyi. Tank attı. Hemen tanka doğru uçacağım şimdi, gideceğim. Hadi bakalım.
Şöyle bayağı da yakın attı biz aslında. Piplene yakın attı. Oha, arabam tutuşuyor. Gidip şuradan tank alalım. Az kalsın oraya da çarpıyordum ha. Şöyle arabayı artık bırakacağım ya. Yeter. Yeter. Bıktım senden araba. Bıktım. Tankımız şurada. Şöyle bir gözümüzü atalım. Tam da tank. Aha adam. Vallahi adam geliyor, alıyor. Alıyor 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 arkadaşlar, tank alıyor. Hadi al şu tankı. Aha vallahi aldı. Şimdi arkadaşlar troll başlasın. Hadi bakalım nerede? Çıktı, yukarı çıktı. Aha da burada. Dın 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 dın. Bindim. Arkadaşlar şimdi trollümüze başladık. Şimdi adamın killini falan çalmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi tankın üstündeki silahtan kill almak çok zor. Hatta alttaki tankın ucunu, yani süren tankın ucunu döndürecek ki siz ateş edesiniz. Yoksa olmaz. Bakın gördüğünüz gibi o çevirdikçe benimki dönüyor mesela. Çok fazla da ısıtmayalım ki adamın şeyini, killini falan çalalım. Arkadaşlar bu arada tank 4 kişiliktir. 2 silah yeri var. 2 normal gitmelik yeri var. Dörtlü takım girerseniz alabilirsiniz. Şurada airdrop atmış. Oraya doğru gidiyor arkadaşımız ama hadi inşallah hayırlısı. Kill falan gelir de çalarız. Adama kışkırtma yapıyorum lan resmen. Şurada adam mı var? Adam oraya sıktı da. Hadi bakalım. Burada duruyor. Manasız bir şekilde. Ne yapıyor la bu? Dönüp duruyor lan bu. Şöyle etrafa bakıyor galiba adam var mı yok mu diye de. Adam gelirse kilini çalacağım. Şöyle airdrop'a doğru sıkıyorum ama. Aha tankın içine bindim. <laughs> Arkadaşlar altta görüyorsunuz. Sağ alt köşede. Benim orada bir yazıyor. İkincisine yani tankı sürmenin de çarpı var. Yani oraya geçemiyorum çünkü adam içinde. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Tankın içindeyim. Adam da burada durdu. Neye bakıyorsa bakıyor artık. Adam aslında üste çıksa tankı da çalarız ha. Yeniden üste çıkalım, belki adam falan vururuz.
Şu işe bak ya. Adam, aha. Adam sıkıyor ki. Hadi kill çalacağım. Hadi hadi hadi. Vallahi çaldım. Adamın killini çaldım. Bu kadar basit oğlum işte ya. Arkadaşlar. Daha adam, aha sıkıyorlar orada. Oraya doğru gitmiyor bu. Oraya doğru gitsene. Arkadaşlar burada durdu, sıktıkları yere gitmiyor. Bakın bana çeviriyor. Beni vurmak için bana çeviriyor. Şuna bak. Vuramaz ama dibinde olduğum sürece. Sadece hareket ederse canım gider. İçinden çıksana lan. Aha tankın da üstüne çıktım. Ne oldu lan? Aha bunu da çalacağım lan. Hop. Vallahi bunu da çaldım. Arkadaşlar adamın killerini çalıyoruz. Şöyle etrafa bakalım, daha adam falan varsa da indirelim onu da. Şu adamın tankının üstüne duruluyor ha. İlerlerse belki düşmezsek arkadaşlar böyle seyahat edebilirsiniz 5-6 kişi. Şöyle bir gözcü attım ama kimse de görünmüyor. Şu taraftan sıkanlar vardı. Onlar ne oldu hiç? Aha adam var orada. Ananın... Lan beni... Of havada bindim. Havada kaparım. Şu taraftan adamlar geliyordu ama arkadaşımız o tarafa doğru bakmıyor galiba. Ne yapıyor lan bu? Koskoca tank görünüyor lan haritada. Tankta iki kişi dolaşıyoruz arkadaşlar, rakip rakip. Artık sonra ikimiz kalırsak kapışırız. O tank ben silahla. Kimse de yok anasını satayım burada. Aa gidiyor bir yere. Sonunda yola çıktı. Oğlum o tarafta kimse yok. Adamlar sıktığı yöne doğru. Aha varmış lan. Bunu çalabilir miyim bilmiyorum. Çünkü silahım ısındı. Evet. Muhtemelen çalamayacağım bunu. Silahımın ısınması dolayısıyla. Aha çalacağım mı lan? Yok. Yok. Aldı. Aldı. Bu sefer aldı arkadaşlar. Bunu çalamadık. İn loot'a baksana lan. Hadi. Arkadaşlar adamın bir yandan da tankını çalmaya çalışıyorum. Birinci olmak da istiyorum yani. Troll videosu da olsa da. Aa adamlar bak geziyorlar. Adamlar orada görmüyor musun? Kör müsün oğlum? Nasıl tank kullanıyor arkadaşlar? Hiç bir yere de gitmiyor. Adam da vurmuyor. Bu nasıl bir tank kullanıcısı lan? Bot mu lan yoksa? Bot olsa tanka binmez. Aha adamlar var.
Bunu da çalamam muhtemelen arkadaşlar. Çünkü bu silah uzağa hiç sıkmıyor. Yakındaki. Aha bir tane vurdum lan. Şans eseri. Alıyor arkadaşlar. Bu uzaktakilerini bu alır artık. Çünkü ben ya... Aa, oğlum oraya niye sıkıyor bu? Bakıyorum adam tankın ucunu sıkıştırdı bu. Nasıl bir şey ya? Aha yiyorum. Vallahi yiyorum, billahi yiyorum. Tankın içine gireceğim, cam basacağım arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz tankın içine girdim, cam basıyorum ya. O adam alan dışı kaldı. Orada görüyorum da çevirmesi lazım ki ben de çevireyim de sıkayım. Adam alan dışı da öldü muhtemelen orada. Hani ölür muhtemelen çünkü bu... Aa, lan biz alan dışı kalacağız. Oğlum alana gir. Oha canıma bak nasıl gidiyor. Gir lan alana. Kuru... Oha ışınlanıyor lan bu. <laughs> Yeniden bindim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tankın üstünde şu anda. 5 kişi kaldı lan aslında. Birinci olabilirim. Bu adamı da imha edersem. Tankın içine binelim. Bu... Aha adamlar var lan orada. Arkadaşlar sağda adamlar var. Lan Allah belanı versin. Nasıl? Aha o patlayacağız. Kaç kaç patlayacağız. Aha adam bayılttı vallahi bayılttı. Patlayacağız. Kaç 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 kaç. Allah belanı versin lan senin. Aha vallahi adamı da öldürdüm arkadaşlar. O kadar trolledim trolledim adamı öldürdüm. Bunlar aha kaldırıyor, arkadaşını kaldırıyor. Oo adamın kilini falan çaldı. Öldük.
Like a Hellcat.